Kırmızı Beyazlar Spor Toto 1. Lig 17. haftada sahasında Yeni Malatyaspor'u konuk edecek. Samsun 19 Mayıs Stadyumunda bu akşam saat 20'de gerçekleşecek karşılaşmaya ise Samsunspor taraftarının yoğun ilgi göstermesi bekleniyor. Takımın hedefi ise rakibini yenip ligin lideri Eyüpspor ile arasındaki puan farkını kapatmak. Samsunspor bu haftaki rakibi Malatyaspor ile daha önce 5 kez birbirine rakip oldu. Bu maçlarda Kırmızı Beyazlar ile Yeni Malatyaspor birer kez sahadan galip ayrılırken 3 mücadele ise beraberlikle sonuçlandı. Bu sezon Samsunspor 27 puanla 2. sırada bulunurken rakibi ise 11 puanla 17. sırada yer aldı. Karşılaşmada ise kırmızı beyazlı oyunculardan sol bek Mücahit Albayrak, sol kanat Fofana ve orta saha oyuncusu Yunus Emre Gültekin, Berk Taşkın sakatlıklarından, stoper oyuncu Alim Öztürk ise sarı kart cezasından dolayı kadroda yer almayacaklar.